5. Bir kara deliğin içi. Uzayda zamanın hiçbir anlam ifade etmediği ve en hızlı taneciklerin bile kaçamadığı bir noktaya yapılan bir yolculuk. Güvenli bir uzaklıkta duran uzay geminizden ayrılıp bir kara deliğe doğru serbest bir düşüşe geçtiğinizi ve kara deliğe giderken kütle çekiminin gözlem yapmanızı etkilemediğini ve içinde ölmediğinizi varsayalım. Elimizdeki teorilere göre kara deliğin içi neye benzerdi? Karanlık olmasına rağmen bu uzay alanı bir ışık şelalesi olarak düşünülebilir. Işığın bile kaçamadığı bu şelalenin içinde olağanüstü bir şey vardır ve yalnızca arkasındaki ışığın bozulumu gözlemlenerek tarif edilebilir. Öyle ki olay ufkuna doğru hızınızı arttırdığınızda ışığın temel birimi olan fotonlarla çevrili bir kürenin içinden geçersiniz. Bu bölgede vücudunuzdan yansıyan fotonlar kara deliğin yörüngesinde dönmeye başlar. Yörüngeyi tamamladıklarında gözlerinize geri dönmüş olurlar ve böylelikle kafanızın arkasını görürsünüz. Bu gerçekleştiği zaman ışık hızına yaklaşacak kadar önemli bir hıza çıkmış olursunuz. Ancak bu sadece bir başlangıçtır. Amerikan Doğa Tarihi Müzesi'nin Hayden Planetarium'unda çalışan Charles Liu'nun dediği gibi uzayda ne kadar hızlı ilerlerseniz zaman sizin için o kadar yavaş akar. Kara deliğin olay ufkuna yaklaşırken saatimize baktığımızda normal çalıştığını görsek de zaman bizim için gittikçe daha yavaş geçmeye başlar. Eğer kara deliğin uzağında bekleyen uzay gemisindeki bir saati görebilme imkanımız olsaydı onun fırıl fırıl döndüğüne şahit olurduk. Çünkü içinde bulunduğumuz zaman onlarınkinden çok daha yavaş akıyor. Ve eğer bu anda olay ufkunun içine girmeden geri dönmeyi başarabilirsek, uzay gemisindeki arkadaşlarımızın bizden çok daha fazla yaşlandığına tanık olurduk. Dışarı bakabilseydiniz etrafta olan biteni hızlandırılmış film gibi izlerdiniz. Sizi güvenli bölgedeki uzay gemisinde bekleyen mürettebatın size göre daha birkaç dakika geçmişken ümidi keserek uzaklaşıp gözden kaybolması gibi. Kara deliğin içine doğru seyahat ettikçe zamanın genişlemesinin etkisi üzerinizde o kadar artar ve zaman sizin için o kadar yavaş akar ki bir noktada geriye dönüp bakacak olursanız ardınızdan kara deliğe düşen her şeyi görürsünüz. Ve benzer şekilde önünüzdeki nesneler daha yüksek zaman genişlemesine sahip olacağı için geçmişten o ana kadar kara deliğe düşen her şeyi görebilirsiniz. Charles Liu'nun dediği gibi eş zamanlı olarak evrendeki bu noktanın tüm tarihini görebileceksiniz. Büyük patlamadan uzak geleceğe kadar olan her şeyi. Ancak bu kısa sürelidir. Olay ufkunun etrafınızı sarmasıyla ışık ultraviyole spektrumunda mavileşip görünmez hale gelir. Ve bu noktada gözleriniz artık hiçbir şey görmeyecek. Ve artık dışarıda sizi bekleyen uzay geminize herhangi bir işaret göndermeniz mümkün değil. Çünkü bulunduğunuz yerden ışık dahi dışarı çıkamıyor. Maddenin tamamen esneyip temel yapı taşlarına dek parçalandığı bu zamanda her şey ilginçleşir ve inanılmaz derecede karanlık olur. Cisimlere yapısını, şeklini, özelliğini ve rengini veren atom parçaları paramparça olup birbirinden ayrılır ve tekilliğe işaret eden tüm yollarla beraber orantılı olarak momentum uzayına genişlerler. Bunun neye benzeyebileceğini size tanımlayabileceğim hiçbir yol yok. Zira ben de bilmiyorum. Çünkü nesnelere atfettiğimiz tüm özellikler kendi uzay zamanımızda mevcuttur. Tekilliğin uzay zamanında mevcut değildir.
Ve uzayın bu noktasında bildiğimiz doğa yasaları işlemiyor olabilir. Kara deliğe gidiş serbest ama geri dönüş yoktur. Dönseniz bile siz orada birkaç saat durmuşken dışarıda milyarlarca yıl geçmiş olacağı için geri döneceğiniz bir dünya bulamayacaksınız. 4. RXC 1347. Güneşin yüzeyi 5500 santigrat derece. Fakat füzyonun gerçekleştiği güneş çekirdeğindeki sıcaklık 15 milyon santigrat derecedir. Bir madde güneşin merkezinde bulunan sıcaklıklara ulaştığında muazzam miktarda enerji yayılır. Eğer bir iğnenin ucunu güneşin merkez sıcaklığı kadar ısıtıp bir anda dünyaya ışınlayabilseydiniz, bu 1000 kilometre mesafedeki herkesi anında öldürürdü. Fakat güneşimizin çekirdeğindeki sıcaklık RXC 1347'nin sıcaklığına kıyasla ancak serin bir kış günü olarak düşünülebilir. Virgo takım yıldızında yer alan ve 5 milyar ışık yılı uzaklıktaki bir galaksi kümesi olan RXC 1347 tüm evrende bilinen en sıcak yerdir. Sıcaklık düzenli olarak 300 milyon dereceye kadar ulaşabilir ki bu güneşin merkezinden 20 kat daha sıcaktır. Bu gaz bulutu yaklaşık 5 milyon ışık yılı genişliğinde bir galaksi kümesini kapsar ve yanan devasa bir kütledir. Öyle ki Samanyolu galaksisinin çapı bile 100 bin ışık yılı genişliğindedir. RXC 1347'nin iki galaksi kümesinin saniyede 4000 kilometrenin üzerindeki bir hızla çarpışması sonucu oluştuğu düşünülüyor. Ve Tokyo Bilim Üniversitesi'ndeki araştırmacılara göre bu, büyük patlamadan bu yana en fazla enerji açığa çıkaran ikinci olay olabilir. 3. Bumerang Nebulası. Bu nebula, Centaurus takım yıldızına ait ölen bir yıldızdan yayılan devasa bir gaz bulutudur. Gökbilimciler burada sıcaklığın, bir maddenin moleküllerinin entropisinin minimum değerine ulaştığı teorik sıcaklığın, yani mutlak sıfırın üzerinde yarım derece kadar düşük olabileceğini keşfettiler. Eğer bir insan bu derece bir soğuğa maruz kalırsa kanı aniden donar ve vücudundaki hiçbir atom hareket edemez hale gelir. Fakat nebula hayatta kalınması imkansız bir buz cehennemi olsa da araştırma yapmak için en değerli bölgelerden biridir. Çünkü merkez yıldızı çevresini henüz iyonlaştırmamıştır. Yani bu hala ölmekte olan bir yıldızdır, ölmüş olan değil. Bir yıldızın hayat döngüsündeki bu belirli aşama genelde 1000 yıl sürer. Ki bu kozmik zamanın devasa düzeninde minik bir göz kırpması kadar kısadır. Bu yüzden biz insanlar yaşamımızda böyle bir olaya tanık olduğumuz ve araştırma yapabileceğimiz için çok şanslıyızdır. 2. Başıboş kara delikler. Sadece Samanyolu galaksimizin 100 milyon kara delik içerdiği düşünülüyor. En azından bizden çok uzaktalar ve kendi köşelerinde gezegenleri ve uzay tozlarını silip süpürüyorlar, değil mi? Yanlış. Uzayda hareket eden ve önüne çıkan her şeyi tüketen özel bir katil kara delik türü var ki onlar hayal gücümüzde başıboş kara delikler olarak bilinirler. Ve sadece bir saatte 5 milyon kilometre hızla hareket ederler. Bir kara deliğin böylesine haydut gibi dolaşmasına neyin yol açtığını gerçekten bilmiyoruz. Bir hipoteze göre birden fazla galaksinin çarpışmasıyla rotadan çıkmışlar ve uçmaya başlamışlar. En azından dünyada kesinlikle güvendeyiz, değil mi? Bu da yanlış. Aslında Samanyolu'nda keşfedilmemiş bir başıboş kara delik var. 10.000 ışık yılı uzaklıkta olduğu için ani bir tehlike barındırmasa da gelecek birkaç bin yıl içinde nerede olacak kim bilebilir.
1. Büyük çekici. Kozmosun uzak diyarlarının derinliklerinde yalnızca astronomik bir kabus olarak nitelendirilebilecek başka bir şey daha yer alır. Büyük çekici. Büyük çekici teorisi ilk kez 1970'lerde gökbilimcilerin Samanyolu'nun bir kısmının diğer kısmından biraz daha sıcak olduğunu ve saniyede 600 kilometre gibi inanılmaz yüksek hızlarda hareket ettiğini keşfetmeleriyle kuramlaştırıldı. Sonuç, milyarlarca yıldır bir şey bizi ve etrafımızdaki her şeyi kendisine yavaş ama emin adımlarla çekiyor ve bundan kaçış yok. Bu kadar büyük mesafelerde ve aynı anda tüm galaksilere karşı böylesine güçlü davranabilen tek kuvvet yüksek bir kütle çekimi olabilir. Bu da demek oluyor ki uzayın derinliklerinde sert bir şekilde kütle çekimi uygulayan devasa bir şey var. Öylesine büyüktür ki 250 milyon ışık yılı uzakta olmasına rağmen galaksimizin de içinde bulunduğumuz süper üst yerel kümeyi bile saatte 2500 km hızla kendine sürüklemektedir. Büyük çekicinin sakınma bölgesi denilen kısımda yer alması ise onu anlamamızın önündeki en büyük sorundur. Sakınma bölgesi Samanyolu'nun ötesinde ve Centaurus takım yıldızı doğrultusunda yer alan bir alandır ve gaz, toz, uzay çöpleri ve yıldızların parlaklığı yüzünden hiçbir şekilde gözlemlenemeyen belirsiz alana verilen isimdir. Galaksimizden dışarıyı görme yetimizi alt üst eder. Bu yüzden bu devasa yerçekimsel anormalliğe neyin yol açtığını görmemizin imkanı yoktur. Devasa bir kara delik ya da bir kırmızı üst dev veya belki de daha önce hiç keşfedilmemiş bir şey olabilir mi? Bizi ne içine çekiyor ve nereye doğru sürükleniyoruz? Uzayda birçok galaksiyi kendine doğru çeken bu gücün ne olduğunu bilmiyoruz. Ancak saatte 2.2 milyon kilometre hız o kadar yüksek bir hızdır ki bu hızla güneşin etrafında dönseydik bir yıl sadece 18 gün sürerdi. Bu videoyu hazırlarken kullandığım tüm bilgi kaynaklarını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ayrıca tüm uzay videolarıma ulaşmak için burayı tıklayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olmak için burayı tıklayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.